İyi günler sayın velilerimiz. Dün sizlere özel eğitim öğrencilerimizin EBA TV'yi nasıl kullanacakları ve Milli Eğitim sayfasında yayınlanan etkinliklere nasıl ulaşabileceğimizle ilgili bilgi vermeye çalışmıştım. Bugün ise bu etkinliklerin nasıl kullanılacağı ile ilgili biraz daha detaylı bilgi vermeye çalışacağım. Milli Eğitim Bakanlığımızın sayfasına girebilmek için ORGM yazdığımızda Google'da Özel Eğitim Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü sayfasına ulaşıyoruz. Sayfaya ulaştığımız zaman haftalık olarak uzaktan eğitim programlarımız yayınlanıyor. Bu uzaktan eğitim programlarında yer alan etkinliklerden EBA TV ilkokul ve ortaokul için tıklayınız. Özel eğitim içerikleri için tıklayınız. Özel eğitim içerikleri için tıklayınız dediğimiz bölümü açtığımız zaman karşımıza özel eğitim ihtiyacı olan öğrencilere yönelik uzaktan eğitim içerik ve önerileri çıkıyor. Bu öneriler özelim, evdeyim ve eğitimdeyim başlığı adı altında sosyal medya platformlarında da paylaşılıyor. Burada öncelikle hafif derece zihinsel yetersizliği ve otizm spektrum bozukluğu olan öğrenciler için olan bölümde bu hafta içeren etkinlikler var. Örneğin bugün 2 Nisan Perşembe günü verilen linkleri tıkladığınızda karşınıza çıkan etkinlikleri çocuğunuzla birlikte yapabiliyorsunuz. Yine bunun devamında orta ağır derece zihinsel yetersizliği ve otizm spektrum bozukluğu olan öğrencilerimiz için 2 Nisan Perşembe gününe denk gelen etkinlikler burada. Bu etkinlikleri de çocuklarımızla birlikte yapabiliyoruz. Bunun haricinde yayınlanmış olan OÇET etkinlik, ÖZÇET etkinlikleri var. Özel çocuklarımızla eğlenceli etkinlikler şeklinde. Bugün 2 Nisan etkinliğini açtığımız zaman 10 farklı etkinlikle karşılaşıyoruz. Burada günün sözü var. Öğrenciden yapmasını istediğimiz bölüm var. Ve bunun devamında yine 10 adet etkinlik var. Bu 10 adet etkinliğin hepsini yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Size uygun olanı yapabilirsiniz. İlk etkinlik işte yarışma etkinliği, nasıl yaparız şeklinde. İkinci etkinlik bilmece etkinliği, yine çocukla beraber. Üçüncü etkinliğimiz bir sanat etkinliği var. Otizm, biliyorsunuz bugün Dünya Otizm Farkındalık Günü. Bu günle ilgili çocuğumuzla birlikte söyleyeceğimiz şarkı, şiir, yapacağımız konuşmayı videoya kaydedebiliriz. Yine müzik saatinde marakas yapma etkinliği var. Pirinç, nohut, fasulye ve pet şişeden yapabileceğimiz. Mutfak etkinliğinde bugün konulan mısır patlatalım etkinliği var. Oyun etkinliğinde işte sıcak ve soğuk etkinliği var. Çocukla birlikte oynanabilecek. Hayal haritası yapıyorum. İletişim konusuyla ilgili bir Etkinliğimiz var, resim çizme şeklinde. Deney etkinliği olarak işte ağır mı hafif mi etkinliği var. Kullanabileceğimiz malzemeler var. Fiziksel aktivite etkinliği var. Dengemizi koruyalım isimli. Günlük yaşam etkinliği var. Oyuncaklarımı düzenliyorum şeklinde. En sonda bir günü değerlendirelim etkinliği. Çocuktan bir resim çizmesini istediğiniz bir etkinlik çalışması var. Evde kaldığımız bu günlerde çocuklarımızla bu etkinlikleri yapmaya, uygulamaya çalışırsak onların gerilemelerini engelleyebiliriz. Mevcut durumlarını korumalarını sağlayabiliriz. Birlikte iyi vakit geçirebiliriz. Bunun için biraz önce size açmış olduğumuz ana sayfamızdan alttaki duyurular bölümünde günlük olarak burada görüyoruz. İşte 31 Mart etkinliği, 1 Nisan etkinliği, 2 Nisan etkinliği şeklinde bu etkinlikler her gün yayınlanmaya devam edecek. Buradan günlük etkinlikleri indirip çocuğunuzla birlikte yapmaya çalışırsanız iyi olur. Bir de haftalık etkinliklerimizi de yine linklerden tıklayarak çocuklarla birlikte yapmaya çalışırsak evde kaldığımız bu süreçte bizler için faydalı olacaktır. Buradan gelecek haftanın 3. haftanın programı da yayınlandığı zaman kendiniz buradan takip edebileceksiniz. Ben sizlere sadece buraya giriş konusuyla ilgili bilgilendirme yapmaya çalıştım. İyi günler diliyorum.